on yedi Eylül iki bin yirmi bir. Mehmet Demirkol, Fanatik. Sonuç değil ama oyun bir zafer. İlk yarıda Fenerbahçe'nin üç dört üçü Rossi'nin henüz tempoya adapte olamaması ve heyecanı dışında mükemmele yakındı. Mert Hakan belki de transferinden bu yana en temiz oyununu oynadı diyebiliriz. İşin ilginç tarafı Serdar Aziz için bile bunu söyleyebiliriz. Valencia'nın standart oyunuyla Frankfurt savunmasının zorlamasıyla Mesut da yükseldi. Almanya sahnesinde olmanın da itici gücüyle tabii. Bu akıcı oyunda Fenerbahçe'ye geldiğinden bu yana en yüksek kırk beş dakika performansını gösterdiği kesin. İnanılmaz bir sakarlık. Frankfurt'un değişimle gelen sıkıntılarını Pereira ve oyuncuları derinleştirdi. Bu kanat oyuncu havuzuyla üç dört üçü bir Alman takımına karşı bu seviyede oynamak neresinden bakarsanız bakın önemli iş. Gerçek anlamda rakibin ayarlarını bozdular. Frankfurt gole kadar altı kez ofsayta düşmek dışında bir şey yapamadı. Ancak bu seviyenin hiç hak etmediği savunma kontratakta yerleşmişken bir baskın golü yedik. Bu seviye bir oyun için inanılmaz bir sakarlık bu. Elimize kadar geldi. İkinci yarıda fizik olarak özellikle ön taraftaki düşüş oyunu domine etmeyi engelledi. Ama yine de dengeyi rakip lehine bozdurmadılar. Eğer giren dört oyuncu kamp döneminden bu yana sürekli takımla çalışabilmiş olsalar değişiklikleri daha erken yapmak ve seviyeyi yüksek tutmak mümkün olabilirdi. Buna rağmen son dakika galibiyet de penaltıyla elimize geldi. Sonuç ne olursa olsun bu aşamada bu oyun bir zaferdi diyebiliriz. on yedi Eylül iki bin yirmi bir. Serdar Ali Çelikler, Habertürk. Ah keşke kalite bir tık daha iyi olsaydı. Uzun zaman sonra Fenerbahçe'yi bu kadar ısırgan, tempoya tempo ile karşılık veren bir oyun planı olan bir şekilde görmemiştik. Daha maçın başında öne geçilebilirdi. İlk devre boyunca oyunun da fizik mücadelenin de pozisyon fazlalığında da üstün taraf Fenerbahçe'deydi. Bu devrede girilen pozisyonlarda daha dikkatli olunsa ya da son paslar iyi değerlendirilse rahatlıkla soyunma odasına galibiyetle gidilirdi. Bakın ilk golde sağ kenar oyuncusu sağ ön forveti kaçırdı. Sağ iç merkez oyuncusunun vuruşu direkten döndü. Dönen topu sol iç merkez oyuncusu sol kenar oyuncusuna verdi. Onun çevirdiği topa sol ön forvet vurdu. Kaleciden seken top içeri tiplendi ve gol geldi. İki merkez, iki kenar, iki forvet ve santroforun hepsi topa değdi. Bu harika bir diziliş örneğiydi. Devre boyunca takımın yaptığı tek hata korner dönüşü oldu. İyi geri koşulamadı. Rossi Kostic'e yetişemeyince gol yenildi. İkinci devre yine iyi başladık. elli beşten sonra Mesut başta bazı oyuncular oyundan düştü. altmış beşten itibaren orta sahayı Frankfurt aldı. Pozisyon verilmedi ama oyun üstünlüğü kaybedildi. Pereira dört oyuncuyu birden oyuna attı ve fiziği dengelemeye çalıştı. Lakin Meyer Mert Hakan yandaşı Berisha'da Ener'i arattı.
Son dakika penaltısının kaçması bence tercih hatasıydı. Penaltıyı Gustavo yahut Atilla atmalıydı. Portekizce'de denizi geçip derede boğulmak manasına gelen bir deyim var mı bilemiyorum. Ama hep küçük detaylarda kaybediyor Fenerbahçe. Mesela bu sene transfer kalitesinde derede boğulundu gibi. iki Eylül'e kadar beklenmişken gelen santrofor Berisha mı olmalıydı? Max Meyer mi gelmeliydi? Biraz daha kaliteli bir iki oyuncusu olsa Fenerbahçe bu maçı rahat kazanırdı. Penaltı kaçırılması bu seviyelerde kabul edilebilir bir durum değil. Keşke tercih doğru yapılsaydı. Sonuçta Fenerbahçe bu grupta ilk ikide yer alabileceğini gösterdi. Yönetimde artık devre arasında tartışılmaz bir kalite takviyesi yapması gerektiğini umarız daha iyi kavrar. Videoyu bitirmeden önce hemen bir ekleme yapayım. Videoyu beğendiyseniz ve beni dinlemeyi ya da izlemeyi seviyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.